İnsan bu fani dünyadaki yolculuğunu tamamladığında, herkesin gireceği o sessiz, o derin aleme, kabir hayatına adım atar. Artık perde kapanmış, kul ile Rabbi arasındaki hakikat başlamıştır. Kabirde Münker ve Nekir melekleri gelir. Ve insanın tüm ömrünü özetleyen dört büyük soru sorulur. Bu sorulara cevap verecek olan ise dil değil, dünyada imanla atan kalptir. Ve o sorular şöyledir. Birinci soru: Rabbin kimdir? Kalbi imanla dolu olan şöyle der: Rabbim Allah'tır. İkinci soru: Dinin nedir? İhlasla cevap verir: Dinim İslam'dır. Üçüncü soru: Peygamberin kimdir? Kalbi sarsılmaz bir sevgiyle söyleyiverir: Peygamberim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve dördüncü soru, en ağır imtihanlardan biridir. Kitabın nedir? Bu dünyada Kur'an'ı rehberi yapanlar şöyle der: Kitabım Kur'an-ı Kerim'dir. İşte bu cevaplar, kulun kabirde huzur bulmasına vesile olur. Bu dünyada imanla yaşayamayanlar ise o çetin hesapla yüzleşir. Sen de bu hayra niyet edebilirsin. Yorumlara amin yazıp kanalımıza abone olarak bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlayabilirsin. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor: Hayra vesile olan onu yapan gibidir.